Manisa'da tüm çeyiz ihtiyaçlarını için ve evine yenilemek isteyenler için muhteşem bir röportaj gerçekleştirdik. İzleyelim.
Efendim bazen bir şamdan veya bazen de bir saatle yaşam alanlarımızı şıklaştırıp modernleştirebiliyoruz. Şimdi sizleri öyle bir yere getirdim ki Manisa'da aslında harika bir mağazadayız. Yanımda da buranın sahibesi bulunuyor. Tuğba Hanım var.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız Tuğba Hanım?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz mağazamıza.
Hoş bulduk. Bizi harika karşıladınız. Çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle güzel kahvelerimiz, poğaçalarımız, kurabiyelerimizle hep mi böyle?
Estağfurullah. Böyle olmasına özen gösteriyoruz. Çünkü burası bizim yuvamız, evimiz. Sizler geldiğinizde bizim konuklarımız, misafirlerimiz oluyorsunuz aynı evimizdeki gibi. Biz de tabii ki böyle olmasına özen gösteriyoruz. Tabii şu an pandemiden dolayı biraz çekiniyoruz ama genel anlamda her zaman için konuklarımızı ağırlamayı seviyoruz.
Evet. Onları özel hissettirmek istiyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki şimdi o kadar güzel ürünler var ki geniş de bir yelpaze sunuyorsunuz aslında. Biraz çeşitlerimize girelim mi? Yani neler bulabiliyoruz bu mağazada?
Aslında evde yaşama dair her şey mağazamızda olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden de özenle seçiyoruz her ürünümüzü. Beğenileri de aldıkça tabii ki daha durmuyoruz. Mağazamıza sığmayacak hale geldik ama yine de ürünleri seçerken gerçekten kendimiz neyi beğeniyorsak, neyden keyif alıyorsak onları mağazamıza bulundurmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Zaten hem ihtişamlı hem böyle tılsımlı güzel ruhu olan şeyler var. Hem de böyle de biraz daha sade, biraz daha naif parçalarda bulunabiliyor.
Teşekkürler.
O zaman siz herkese hitap edebiliyorsunuz.
Tabii ki yani şık şeyler sevenleri de, abartıyı seveni de, sadeliği seveni de mağazamızda ağırlıyoruz.
Hı hı. Evet. Zaten izleyicilerimiz göreceklerdir. Şu anda bulunduğumuz ikinci katı mağazanın. Bir de buna benzer bir alt katımız var, değil mi?
Evet. Doğru, doğru. Alt katımızda da tekstil, ev tekstili ürünlerimiz var. Yemek takımı gruplarımız var.
Hı hı.
Çeyize dair ürünler de var, yaşama dair ürünler de var.
Evet, ikisini çok güzel bir araya getirebilmişsiniz. Aslında her şeyi aynı çatı altında bulmak da galiba bizim için çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Umarım öyledir. <laughs> Biz yani dediğim gibi seviyoruz birçok şeyi bulundurmayı. Sonuçta yaşanılan bir yer evimiz.
Evet.
Her şeyiyle rahat etmemiz gerekiyor ve her şeyi de kullanıyoruz. Mağazamızda da bunların bulunması keyifli.
Peki burada aradığımız her şeyi bulabiliyoruz. Evet. Her tarzı, her kesime hitap edebiliyoruz. Evet. Ama şimdi online'da, Manisa'da bulunsa da online'a her yere açıldınız. Bu da belli bir sorumluluk gerektiriyor aslında.
Tabii.
Yani bir ürünün koşulsuz, şartsız, kusursuz bir şekilde teslimi mesela.
Evet, çok haklısınız. Bu dertten muzdarip birçok insanla görüştüm ve benim ne yapmam gerektiğine İyice algılayıp karar verdik aile olarak, aile şirketi olarak. Ekibimize de ben çok teşekkür ediyorum. Çok büyük katkıları var. Biz sadece ürünü paketleyip göndermiyoruz. Artı gönderdikten sonra kargolarımızı sigortalı gönderiyoruz. Kendi kutularının haricinde çıt pıtlamasından, köpüklemesinden her şeyine dikkat edip sigortalı olarak gönderip karşımızdaki kişinin bir sorun dahi çıkmış olsa ürünün değişimi, iadesi her türlü arkasında duruyoruz.
Evet.
Çünkü olması gereken bu, doğrusu bu.
Evet.
Ki şöyle düşünüyorum, ben bu şeyi sağladıktan sonra benim işimin devamı için de gerekli olan şey bu.
Çok büyük bir güven ortamı sağlamış oluyorsunuz iki kişiye. Çünkü biz aslında bir ürün bize geldiği zaman çok heyecanla paketlerimizi açıyoruz. Bazen hüsranla sonuçlanabiliyor. Bu da biraz bizi tedirgin edip online'dan da uzaklaştırıyor ama bunun önüne geçilmiş.
Maalesef, maalesef öyle şeyler oluyor ama benim tek söylediğim şu, ilk olarak söylediğim şu: hiç canınızı sıkmayın, bu can sıkacak bir şey değil, hemen çözeriz. Kırılan parçayı tedarik edip göndeririz ya da elimizde varsa hemen aynı gün bile gönderiyorum ki karşı tarafın içi rahatlasın. Önemli olan gerçekten güler bir yüz kazanmak.
Evet.
Geri kalan her şey oluyor.
Son olarak neler söylemek istersiniz Tuğba Hanım?
Geldiğiniz için, bize kendimizi anlatma fırsatını verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük bir keyif. Söyleyecek çok bir şeyim yok sanırım. Çok güzel şeyler konuştuk. Kendimi ifade etmek benim için en güzeliydi.
Çok da güzel ifade ettiniz zaten. Buradan da karşı tarafa bu geçmiştir diye umut ediyorum ve düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz bir kez daha.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet efendim, Manisa'da aslında kapılarını açtıktan ve sonrasında gezdikten sonra kendinizi bulabileceğiniz bir mağazadan seslendik. Şimdi yeniden sözü İstanbul'a IVANA Sert'e bırakıyorum.